Aha, aha burada bir aa.
Olur öyle.
Mad Life. Ananı avradını yakaladım.
Oy!
Oy.
Oy hello! Oy oha! Oğlum gördün mü?
Oy.
Yarı canda tek attım çocuğa.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Ben yanlış item aldım.
Yavaş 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 kameraya yaklaştırsana sen.
He şöyle mi diyor?
Az yaklaş kameraya. Kameraya yaklaş.
Allah kahretmesin, yanlış
Yaklaş yaklaş.
Yaklaştı.
itemle başladım.
Niye bu kadar blur gözüküyor anlamıyorum ki. Senin sıfatını. Bu ne oğlum ya?
Neyse.
Sergen da şeye Draven'a güzel bir isim buldum kanki.
Neymiş?
Helikopter Kazım.
Ba bayağı yaratıcı
Really, nigga?
Baya.
arkadaş.
Güzel değil mi?
Hı hı hı.
Ya.
Bak bana bana tık tık diye vurdu bak.
Bana bana.
Oğlum ben se en son Draven oynadığımda iki sene önceydi herhalde ya.
Kap.
W daha iyi.
Tak. Nasıl kırbaçlıyorum? Tak.
Yakup artık bir sertleşsek iyi olacak.
Ha, erkek olalım diyorsun. Kaldırayım o zaman.
Güzel.
Güzel iki büyü aldık.
İyi, iki büyü mü aldık? Şş, Yakup.
Anam lan adamı kesmişim lan, ne diyorsun sen? Tamam öldü öldü.
Sen ne diyorsun kardeşim?
Ölüyorum lan.
O bir Draven.
Baba Draven main, sen bilmiyorsun ya.
Draven değil.
Sen hayırdır?
Draven.
Baba baltayı
Neyse
Draven değil.
nasıl çektim belli.
arkadaşlar çok ciddi bot lane oynuyoruz. Bak izleyin şimdi.
Harbiden lan. Draven değil.
Nasıl vuruyorum görüyor musun?
Ay.
Güzel. Yakup bu arada oynuyorsun kardeşim, anladım S P'si.
Kanki burası totemli o gün lan.
Abi.
O gün hasta abi.
Gel kanki. Bunun flash'ı da
Mikrofonu kapalı
Oy
yok, kes.
kardeş.
oy nasıl tıklıyorum çocuğa lan.
Aman diyeyim.
Oğlum çok güzel lan Draven.
Draven.
Kaptan.
Önü, önü aç.
Bir istek var abi. Ee, saç telini burun deliklerine sokar mısın diyorlar.
Really, nigga?
Baya yararlı şeyler okuyorum Mertay ya.
Hemen.
Baya mantıklı şeyler akıyor böyle.
Peki Asus mu M S I mı? Tamam hadi. Mantıklıları okuyorum. Asus mu M S I mı?
Ben M S I kullanıyorum.
M S I mı?
Karşım Nasus. Nasus demişim lan.
Really, nigga?
Ya ne nasıl?
Asus.
<laughs>
Nasıl salın?
Bunun Nasus'la ne alakası var?
Bence bence Draven.
Nasıl da ama? Bence Nasus kanki. Ne M S I ne Asus, Nasus.
Biz baskın yiyeceğiz gibi bir his var benim içimde Yakup. Chat'e bakamıyorum ya.
Şşş, baba.
Draven oynamak niye bu kadar sıkıntılı ya?
Ben söylüyorum oğlum, chatte yazan her şeyi söylüyorum ben sana.
Baskın yiyeceğiz. Baskın yiyeceğiz. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bas beni. Şuna bas.
Hmm.
Hold on.
Gel.
Ye ye dın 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 dın.
Bak Metafor diye bir adam vardı.
Keser miyiz lan?
Bak chatte Metafor diye bir adam biraz önce şey diyordu.
Artık öyle.
Hı.
Dur kaptanın kaçışını izleyeyim. Ha, biraz önce şey diyordu.
Bunda
Kaptan yanlış anlama ama Apollon'u da çok seviyorum. Apollon'a selam söyledi. Şimdi diyor ki Yakup'a selam söyleyin. I love you Apollon. K M F senin için gerçek.
Bugün geç arkaya fanatik çalışsın.
Bak.
Gözükmüyor gözükmüyor, gel o gün. Temiz burası.
Gözüküyor.
Gözükmüyor gözükmüyor. Gel. Bekle abi orada. Gel. Gir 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 gir.
Çek.
Yakaladı baba.
Oy, ne kuru attım lan.
Oğlum tek yedi la bebe, ne yapıyorsun?
Oğlum çok güzel ya şu Draven.
Biz de güzeliz. Bebeğim.
Şu kuleyi alalım ya.
Kafası kadar güzel misin?
Flash atayım mı ya? Atmayacağım. Hadi görüşürüz.
Surprise,
Ay ne
motherfucker, motherfucker. Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker.
güzel çaldım.
Aynen.
Oğlum ben yemin ediyorum balta takip etmekten ciğerim soldu.
Draven oynamak bunu gerektirir. Hadi gidelim.
Gel dalarız dalarız gel. Saldır. Çıldır.
P B I hook kaçırmaz.
Atma abi.
Ölüyorum. Ölüyorum. Tuttum kuleyi bir dalda.
Ama zıplayacak.
Öleceğim ha.
Al. Allah aşkına öl.
Ölmez. Canı bir canına kaçtı.
Bak o ölmedi mi? Şuraya bir atayım.
Ama çok az canı var. Sergen çok az canı var. Ben onu tutuştur tutuştur attım. Bak şurada.
Vallahi.
Allah kahretmesin, yanından geçirdim.
Korktum la bir an bir şey geldi. Aha.
Çek.
Aha A F K gel. A F K değilmiş gel. Niye sıçratıyorsun kardeşim?
Olsun gel.
Vallahi vurduğum yerde patates açar ha.
Bir şey olursa fener.
Beni sinirlendirmeyin.
Biz de hızlıyız.
Kardeşim nice geç.
Oğlum bana dokunmayın. Benim bana dokunursanız ölürsünüz. Ben Zenci mahallesindeki solaryumcu. Gel buraya.
Allahümme söveceğim ha.
Help me niggalar.
Niga miga yok. Güm güm güm.
Bu down. Geliyorum Yakup, geri döndüm. Lapis tak.
Sen yedi o.
Şşş. Tek attı kaptan, hayırlı olsun.
Burada MetLife var lan. Siz hayırdır oğlum.
Helal olsun. Aha aha aha.
Hayırdır lan.
Aha, this my shit. Hop. Oha Rukiye nasıl çaldın onu ya?
Kes onu da kes onu da onu da kesin onu da kesin onu da kes. Helal olsun.
Yakup sen rahat olacaksın, anladın mı?
Allah kanım.
Hah.
Bak bak şimdi kayıt bak izleyin arkadaşlar.
Bana gel, bana gel, bana gel.
Kaptan nasıl kayıtlıyor bak. Tamam öldü.
Geldim lan.
Ha kaptan never die. Never die. Helal lan.
Valla bir yanımda ağzımda da.
Kardeş kaptan mı ne bekliyorsun? Oy oy kaptan sinirli.
Vallahi nasıl vurdum belli değil Yakup.
Yemin ediyorum ha. Korkuyorum seninle.
Oğlum ben niye bu kadar iyi oynuyorum ya? <laughs> Ben de bilmiyorum ama.
Bir de harbiden lan Draven bir de bilmiyorum diyordu bana ben Leon oynarken.
Yakaladım la gene kes şunu.
Draven'ı daha yeni gönderdi oğlum adam.
Gel buraya gel. Kaçmak yok gel.
Asist alayım, asist alayım.
Yaklaş yaklaş.
Asist alacağım diye ölüyorsun ya.
Aa kaçtı mı? Lan oğlum adam flash değil mi attı? Şunu tutun artık la. Ulti multi atın la. Adam kesti hepimizi gidiyor. Bak.
Neyle tutayım adamı?
Tamam Yakup tuttum ben adamı.
Kaptan kes hepsini.
Yapma be, onu atmasaydın keşke.
Tek yiyordu. Aa burada bir aa.
Olur öyle.
Mad Life. Ananı avradını yakaladım.
Oy!
Oy.
Oy hello! Oy oha! Oğlum gördün mü?
Oy.
Yarı canda tek attım çocuğa.
Kardeşim ne yapıyorsun? Kardeş ne yapıyorsun? Adam öldü ama.
Benim ekran kartı.
Help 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 help.
Lan oğlum kaçın öleceğiz lan. Oy kaptana bak nasıl seviyor.
İşte bebe.
Oy.
La gel.
Aa Vayne ölmedi.
Ay.
Ama gözler kör oldu Rukiye.
Öldürün onu. Aa.
Aa kaçtım. Gel la gel şen.
Vayne ölmedi mi? Aa Vayne ölmemiş.
Ölmedi.
Gözüme koydu. Bir durun da ölüyorum bak.
Bakın arkadaşlar, alev ejderi nasıl çalınır? Aa ultim yokmuş, tamam çalınır.
Really, nigga?
<laughs> Daha demin ultimin olmadığı için uyardılar beni.
Ya ben niye bu kadar fazla ölüyorum? Lobiden uyarı geldi. <laughs>
Nereye gidiyorsun?
Oy.
Nereye gidiyorsun?
Oy.
Nereye?
Kaptan oyun bitince.
Nereye? Nereye gidiyorsun sen? Demin beni duvara çarptı.
Yalnız asist almam.
Bebe korktu. <laughs> Kardeş ne yapıyorsun? Bebe korktu.
Oğlum beni...
Oha! Oha!
Baba baba nasıl sinirli?
Oy.
Oy! Rukiye ulti at.
Kaptan hayır.
Güzel ulti, güzel ulti. Koruyun beni.
Kaptan ne burada lan?
Zenciler, zenciler beni korusun.
Hayırdır lan, hayırdır? Ne var lan?
Hayırdır lan siz bebeğe mi şekil yapıyorsunuz?
Güzel, güzel, güzel. Bunlar güzel haberler.
Bir daha, bir daha.
Ya bu bebeği şekil yapmayacaksınız ulan.
Herkes ayık olacak ulan.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Öldü. Aa ölmedi. Redden öleceğim mi? Yeter. Aa kaçtı.
Delirttiniz lan beni. Kaptan.
Help help help.
Oyun bitince
<laughs> Çok aza geldi.
<laughs>
Şuraya, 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 şuraya tut tut.
Annem bende de var.
rushlayayım ben.
Kandırdı seni Rammus.
Oy onlar da bizi kandırdı.
Rukiye.
Pardon kanki onlar bizi kandırdı. Kaçın.
Allah.
Kaçın. Kaçın.
Rukiye.
Şuna bir tane vur.
Ben efendim desene.
Ya ulan çok da iyi hasar vurdum ya ultiyle aslında. Bir atmış kaptan o değil de God First Listen. Ne, nasıl Türkçe çevirecekler? Allah'ın yumruğu mu olacak?
Altın yumruk diye çeviriyorlar.
Tövbe tövbe.
Allah vergisi.
Altın yumruk diye çevirecekler galiba bu arada.
<laughs> Allah.
Gold Fist olarak çevirecek Türkiye'ye gençler. Türkiye sonuncusunda öyle olacak.
Kör istedi bir göz, Allah verdi iki göz diye çevrilecek. <laughs>
<laughs>
Oo yeter.
Bak bunlar hep Luci'nin karısı. Her yere dalmışlar. Ruh.
Zaten Captain Kite prensesi vadide duyulacak beşte beş sesi.
Bak gidek ya Sergen.
Bam.
<laughs> O neydi lan? Bebe geldiği gibi.
Bam. Ulan Rammus'u bile bir sürü canını alıyor.
Oğlum Ramus hala zırhlı çıkmamış mı?
Is my shit.
Bam.
Gel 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 gel.
Oha.
Kırarız bunu zırhını. Anam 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 adam fokus.
Vayne deli vuruyor Vayne.
Bana.
Vayne'i tutsaydım.
Oha ben yok oldum. Ben Draven'ım yok dediydim.
Bilgisayar yok.
Aa ben script'i açık unuttum herhalde. Aa.
Aa,
Ya ondan beşte beş.
Ha tamam tamam tamam.
Tamam.
aa, üst kısımları iki kat fazla kirleniyor.
Aa o zaman ne kullanalım? Hemen sponsorumuz olan Ariel.
Acı.
<laughs>
Ariel değil. Acı.
Ace.
Temizliğin A B C'si.
Yakup.
Neyi almaya da gitseymiş bari. Bir tane vuran mı? Güzel.
Deke meke çıkın la kaptana. Vurdu vurdukça ananı avradım. İndirin.
Düşürün hepsini.
Totem. Totem varken
Hayırdır lan?
Uf.
çekeyim la.
Baya
Lan oğlum.
Hadi Yakup sen de artık yani.
bayağı beş.
Kablo önünden geçti adam.
Help.
Ne
Bırak la kaptan.
Oha! Oğlum nereye gitti lan?
Kardeş. Oy.
Oy. Oy.
Sana can bastım kaptan. Üçte beş.
Oha.
Birini ben aldım ya. Penta atamaz.
Abi Ziggs çok iyi ulti attı ama karşıda.
Dörtte dört.
Rukiye pentamı
Kaptan hayır.
Penta bende.
çaldığın için teşekkür.
Hayır.
Uf, bir de ölmüyorum ya.
Tam be.
O zaman zamanı geldi mi bunun için? <coughs>
Baba yine çağırdım.
Bütün keyfim kaçırdı. Yapma.
<laughs>
Puh, tükürün lan chat.
<laughs> Allah seni. Tükürün lan Yakup'a. Bütün keyfim kaçtı.
Lan ne oğlum ne?
Yapmayacağım.
Vur kuleye vur.
Niye yaptın Yakup, adam söylüyordu ne?
Anam sıçrattım yanlışlıkla.
Kaptan bir şey soracağım.
Hı.
Bu ne kokulu penta.
Ee, biraz durup sana hayran olalım mı?
<laughs> Draven'dan alıntılar.
Evden alırım, adama dokunmayacaksınız. Nasıl sana uçarken çektim havada gördün mü?
Prison Break'in beşinci sezonu geliyor.
Abi yirmi altıya dört.
Ne düşünüyorsun bu arada Allah diyen LeBlanc? Abi ben onun birinci sezonunu izledim. Biraz spoiler yediğimden ondan sonrasını izlemedim. Bilmiyorum ya, güzel dizi aslında. Yani. I don't know bro. S artı mı? Allah Allah, bak sen şu işe.
Kafa kesen derler. Adamı madam yaparız. Madam madam.
Oğlum yirmi altı kilom var lan.
De, değil mi lan? Ne güzel yok ettik ha.
Uf, elli sekiz K.